Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bu videoda sizlere Samsung Galaxy A12 diğer bir kod adıyla A127F ürününde unutulan Google hesabını nasıl kaldırabiliriz? Bunun yöntemini anlatacağım. Kullanacağımız program bir yıl süreli lisanslı Chimera programı olup cihazımızın içerisindeki Google hesabını bu program ile kaldıracağız. Şimdi arkadaşlar, cihazımız başlangıç kurulum ekranında iken Chimera programı Google hesabını kaldırmaz. Çünkü cihazın Android versiyon sürümü 13. Bu sürümde güvenlik önlemleri arttırıldığı için direkt olarak kaldırmaz. Bu nedenle cihazımızın arka kapağını açıp testpoint modda cihazımızda unutulan Google hesabını Chimera programı ile kaldırma işlemi yapılması gerekmektedir. Videoda da izlediğiniz gibi versiyon U12 a127f U12 veya diğer bir sürüm ismiyle Android 13 olarak görülmekte ve bu işlemle Google hesabını kaldırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda da anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bu arada arkadaşlar, kanalıma destek amaçlı abone olabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.